Gel bakalım Dombili Baykuş.
Dombili baykuş mu? Güneş güzel saldır. Lan dombili baykuş dedi.
Demir intikamını almaya gelmeyecek. Gelmez inşallah.
Gelirim. <laughs> Sert vurursa.
Oha, oha. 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 Gel bakalım. Ah.
Çok değişik bir savaş oluyor ama.
Oha.
Bunların silinmeyeceğini yüzde yüz diyemem. Silinir büyük ihtimal. Oh be. Şunun şarjı oldu mu?
Şarjı yediydi. Şarjı yedi ya.
Ama.